Selamun aleyküm Opel Astra Türkiye ailesi. Döşeme serimizin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün Rabbim nasip ederse sağ ve sol tarafta bulunan ön koltuklarımız nasıl sökülür, nasıl geri takılır şeklindeki soruyu cevaplayacağız. Ek olarak koltuklarımıza ait bulunan airbag soketlerini de nasıl çıkarabiliriz, nasıl sağlıklı bir şekilde geri takabiliriz sorularını cevaplayacağız. İşin aslına bakacak olursak videonun başlığında ön koltuklar nasıl sökülür diye görüyorsunuz. Fakat aynı zamanda airbag soketlerinin de nasıl sağlıklı bir şekilde çıkarılıp takıldığını da göreceksiniz. Önemli uyarılarımızı yapalım. Sonrasında sökme takma işlemine doğru geçelim. Öncelikle bu işlemi rahat bir şekilde yapabilmeniz için T kırk anahtarınıza ihtiyacınız vardır. İstediğiniz cırcır takımıyla bu işlemi yapabilirsiniz. Marka gözetmemektedir. Son ve en önemli meselemize gelecek olursak döşemeyi çıkaracak mıyız? Veya döşemeyi temizleyecek miyiz? Değerli arkadaşlar, eğer kumaş döşemesini yeni bir kumaş ile değiştirmeyecekseniz ya da kumaş döşemeyi kaldırıp yerine deri döşeme yapmayacaksanız arabanızın üzerinde bulunan mevcut döşemeyi kesinlikle söküp temizleyip tekrar takmayınız. Neden? Çünkü ciddi anlamda bir emek karşılığı almıyorsunuz. Sadece yıkamış oluyorsunuz. Ve süngerlerin kurumaması, yapışkanın akıp etrafı batırması da cabası. Ben arka koltukları söktüm, döşemesini söktük, yıkadık. Neredeyse iki hafta geçti, hala kurumadı. Döşeme üstündeki yapışkanların bozulması, çözülmesi de apayrı bir olay. Ya yenisiyle değişecek ya da üstten temizleme yapacaksınız. Temizleme meselesiyle ilgili ilerleyen zamanlarda çok daha farklı şeyler anlatacağım. Konunun bütünlüğü bozulmaması açısından şimdi ön koltuklarımızı sökmeye doğru geçebiliriz. Şimdi kontrollerimizi yapıyoruz. Airbag ışığı yandı, söndü. Eğer arabada airbag arızası, sıkıntısı yoksa bu ışık ilk başta yanar, sonrasında sönmesi lazım. Arabayı çalıştırdığımız esnada dahi yanmaması lazımdır. Arabayı kapatalım, ön koltukları sökmeye doğru geçelim. Astra G kasa arabamızın ön koltuğunu rahat bir şekilde sökebilmemiz için sağ ve sol fark etmez. Koltukların hepsini en ileriye alıyoruz. Sonrasında sağ ve solda bulunan şu vidaları görmemiz lazım. Bunları T kırk anahtar ile sökebiliriz. Başka bir şekilde sökmemiz mümkün değildir. Dikkat ederseniz elimde T kırk anahtarımız var. Şimdi işleme doğru başlayalım. Arabanın altında airbag soketleri bulunmakta. Bu airbag sensörü koltuk için.
Bu da airbag sensörünün soketi. Bu sensörü görmüş olduğunuz gibi plastik klips ile bağlamıştık. Çünkü bu hareket ettiği zaman ne yazık ki airbag lambası yanabiliyor. Tekrar bunu oturtup sabit kalmasını sağlıyorduk. Bazen gidiyor, bazen gitmiyor. Böyle durumlar olabiliyordu. Problem olmaması için bu şekilde yapmıştık. Şimdi bunu keselim. Kaldığımız yerden devam edelim. Bu görmüş olduğunuz soket genelde baş ağrıtan bir soketti. Bunu çıkartmamız lazım. Buradan bastırıyoruz ve bu şekilde soketi ayırmış bulunuyoruz. Arka tarafta iki tane cıvatamız vardı sağ ve solda. Onları çıkardıktan sonra burada tutturma var. Geriye ittiğimiz zaman bu koltuk artık çıkıyor. Başka hiçbir şey kalmıyor. Hemen o sahneyi görelim. Değerli arkadaşlar, koltuk altındaki airbag soketini sökebilmemiz için yapmamız gerekeni gösteriyorum. Airbag soket yuvasını sökebilmemiz için baş parmağımızı içeri doğru sokuyoruz. Sonra şuradaki gördüğünüz mandalı indiriyoruz. Mandalı indirdiğimizde kendimize çekiyoruz. Artık bu parça kendimize doğru gelmiş oluyor. Koltuğun altına geldiğimizde bu sensörü birbirinden ayırmamız lazım. Bu parça elimize geldikten sonra yapacaklarımızı şimdi tek tek anlatıyorum. İlk önce şuradaki kırmızı parçamızı sökmemiz lazım. Bu görmüş olduğunuz tornavidayı şuradaki yuvaya doğru sokuyorum. Yuvaya soktuktan sonra ters yönde istikamet ve bu parça artık çıkacaktır.
Al kırdım kırdım.
Gördüğünüz gibi çıktı. Buradan sonra ne yapacağımıza gelelim. Burada basmalı bir bölüm var. Buraya basıyorum. Bastıktan sonra bu parçayı çektiğim zaman bu da artık gelecektir. Gördüğünüz gibi parçamız da geldi. Sağlıklı bir şekilde hiçbir yeri kırmadık, dökmedik. Parça burada, bu da burada. Bu görmüş olduğunuz soketler ne diye soracak olursanız bu airbag, arabamızın üzerinden söktüğümüz. Bunlardan bazıları ekstra airbag, bazıları ısıtma, diğerleri hakkında da bilgim yoktur. Bunu kenara alalım. Bu arabamızın taban döşemesinde kalacaktır. Diğeriyle beraber artık emniyet kemerine doğru geçebiliriz. Şimdi koltuğumuzu yan yatırıyoruz. Burada görmüş olduğunuz civatayı sökeceğiz. Tabi daha öncesinde buradaki üstündeki kapağı sökmemiz lazım. Daha önce bu sökülmüş. Nereden anlıyorsun diye soracak olursanız bakınız şuralara tornavida izleri var. Soyulmuş, yıpranılmış. Ben bunu daha önce sökmedim. Yani benden önce birisi sökmüş. Sökme esnasında tornavidayı kullandığı için burada izi belli oluyor. O civatayı da kenara aldıktan sonra artık koltuğumuzu çıkarabiliriz.
Emniyet kemeri civatasının üzerinde bulunan kapağımızı söktük. Şimdi güzel bir şekilde kendi civatasını sökelim. Koltuğun civatalarını çıkardıktan sonra sert uygulama yapıyoruz. Ve artık arkaya doğru yaslanıyor. Sonrasında koltuğu katlıyoruz en ileriye doğru ve aşağıdaki soketleri sökmeye doğru başlıyoruz. Burada da bir adet klipsimiz mevcut. Kestik. Bunu da aldık. Zaten onu söker sökmez o düştü. Yani burada tırnağı kırmışlar. Adam gibi işçilik yapılmamış. Ne yazık ki üzülerek söylüyorum ki kırmızı parçamız burada yok. Burayı sökmüşler, bariz belli. Ama adam gibi takmamışlar, üzülüyorum. Kendilerine yazık ediyorlar, bana değil. Şimdi buradan bastırıyoruz. Çıktı. Bu kadar basit. Bunu kenara aldık. Bu taban döşememizde kalıyor. Bu da koltuğu söktüğümüz zaman bizimle beraber gelecektir. Koltuğu çektiğim zaman gelmesi lazım. Koltuğu başarılı bir şekilde aldım. O esnada telefon düştü. Orayı göremediniz. Ama bir öncekiyle hiçbir fark yoktur. Bundan emin olabilirsiniz. Kaldığımız yerden devam edelim. Koltuğu içeriye koyduktan sonra kızağın en ileri noktada olduğundan emin olmamız gerekmektedir. Sağ yolcu koltuğunu bu şekilde getiriyoruz. Yan bir şekilde yatırarak içeri takıyoruz. Koltuğu iki elimizle tutup yatırıyoruz. Ani hareketlere karşı dikkatli olmamız lazım. Yoksa plastik bölümlere zarar verebiliriz. Dikkatli bakmanızı istiyorum. Burası sağ ayağımız, burası da sol ayağımız. İkisini aynı anda aynı hizada sokarsak hiçbir problemimiz olmaz. Yoksa aksi takdirde kızak oturmayacak, bizi üzebilir. Bakınız bu şekilde oturtuyoruz. Tamamdır. Şunu soracak olursanız, ben kızağı oturttum ama koltuk sallanıyor. Koltukla ilgili bir problemim var. Ne yapabilirim? Bu durumda yapmanız gerekeni anlatıyorum. Şu görmüş olduğunuz kısımlara sünger sıkıştırabilirsiniz. Sünger sıkıştırdıktan sonra koltuğu iterseniz koltuğun sallanması daha aza inmiş olacaktır. Şimdi koltuğumuzu ileriye doğru alalım. Civatasını sıktıktan sonra airbag bağlantısını yapmaya doğru geçebiliriz. Şimdilerde T kırk anahtarımızla sökmüş olduğumuz civatayı sıkacağız. İsterseniz pul kullanabilirsiniz. Ben kullanmadım. Tercih size bağlı. Elimizle boşluğunu alıyoruz. Sonra cırcır yardımıyla sıkacağız. Burada dikkat etmeniz gereken husus, çok fazla sıkmayacağız. İleride çıkartmak istediğimizde sorun yaşamayalım. Cırcırı da fazla zorlarsak cırcır sıyırır, elimizde kalabilir. Üzülen biz oluruz. Elimizi hareket ettiğimizde oynamıyorsa bu gerekli sıkılığa ulaşmıştır. Aynı şekilde diğer tarafı da sokuyoruz.
Kızak cıvatalarımızı sağlıklı bir şekilde sıktık. Şimdi diğer kısma doğru geçelim. Emniyet kemerinin cıvatasını sıkacağız. Bu parçayı nasıl takacağız? Buradaki görmüş olduğunuz yuvayı ilk önce buraya, sonrasında bunu tık tık yaptığımız zaman oturacaktır. Bu şekilde sağlıklı bir şekilde oturttuk. Bakınız çıkmıyor. Tamam. Şimdi airbag bağlantılarına geçebiliriz. Şimdi ilk önce bu kabloyu bağlayalım. Bu kablonun soketlerle hiçbir bağlantısı yok. O yüzden rahat bir şekilde bağlayabiliriz. Bunu böyle bağladık. Tamam. Buradan aradan bir ara, bir de bu aradan cırtı bağlayacağız. Hemen onu görelim. Benim elimde üç tip cırt vardı. Biri siyah, biri sarı, biri de beyaz. En incesi buydu. O yüzden bunu kullanacağım. Daha incesi varsa kullanabilirsiniz. Cırt markası vesaire hiçbir şey fark etmez. Sadece uygun bir şekilde aralardan geçirmeniz yeterli olacaktır. Hareket etmediği zaman işlem başarılıdır. Tamam. Burası tamam. Bunu buradan keselim. Eğer şu şekilde bir aparatınız varsa onu da en ileri ittiğiniz zaman artık kolay kolay bu oynamaz. Eğer bir sorunuz yoksa bundan dolayı airbag ışığını yakmaz. Bu görmüş olduğunuz soket ile bu görmüş olduğunuz yuvaya takacağız. Yuva bu şekilde takılıyor. Buradaki kızak bölümü yuvasına gelecek. Başka hiçbir şeye gerek yok. Bunu alıyoruz. Bu şekilde takıyoruz. Evet, takıldı. Bunu nasıl söküyorduk? Hatırlarsınız ki altında bir adet basma yeri var. Bu basma yerine basılı tutuyoruz. Çektiğimiz zaman geliyor. Eğer bunları yapmaz, tornavida veya başka bir malzeme kullanarak çıkarmaya çalışırsanız bu parça kırılır. Buradaki soket oynamasın diye şu şekilde bir aparat yapmışlar. Onu da uygun bir şekilde takacağız. Aparatı takma yerimiz burası. Aparatı şu şekilde takıyoruz. Bakınız taktık. Bu kolay kolay artık oynamaz. Şimdi bu görmüş olduğunuz kalın kabloyu buradaki yuvaya oturtalım. Tamam mıdır? Tamamdır. Burayla artık bir işimiz kalmadı. Bu soketimizin kızağını buraya oturtuyoruz. Bakınız tık dedi. Buradan bastıralım, ittirelim. Tamamdır. Bu kablomuzu da şu yukarı doğru iteceğiz. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Gördüğünüz gibi kablomuz da sağlıklı bir şekilde yerine oturdu. Burayı daha fazla kurcalamıyoruz. Sağ koltuğumuz tamamlandı. Sol koltuğumuza doğru geçebiliriz.
Şimdiki görmüş olduğunuz sahneyi çok daha hızlı izleyeceksiniz. Nedenini de söylemeye gerek yok. Biraz önce yapmış olduğumuz işlemin aynısını yapıyoruz. Sizler için bir fikir olması neticesi taşıdığından dolayı bu sahneyi videoya koydum. Koltuklarımızı başarılı bir şekilde taktık. Şimdi arabamızı çalıştıracağız. Kontağımızı, anahtarımızı takalım. Airbag lambası yanacak mı yanmayacak mı hep beraber görelim. Ya Allah bismillah dedik. Şu an yanmadı. Arabayı çalıştırıyorum. Çalıştıramadık. Tekrardan deneyelim. Arabamız çalıştı. Görmüş olduğunuz gibi airbag lambamız yanmadı. Bu da demek oluyor ki doğru bir şekilde söktük ve doğru bir şekilde taktık. Şimdi videomuzu bitirmeye doğru geçebiliriz. Değerli izleyenlerimiz, sizler de artık ön koltukları çok rahat bir şekilde söküp takabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken bütün ayrıntıları anlattığıma inanıyorum. Atladığım bir nokta yoktur eminim. Atladığım bir nokta olmadığına inanıyorum. Eğer bir noktayı atladıysam ya bu nasıl oluyordu, bunu söylememişsin, acaba bunu da söyler misin, ekler misin diye belirtirseniz ben de ilerleyen zamanlarda eğer tekrar çıkmak nasip olursa e, aynısını yapabiliriz ya da yorumlarda ayrıntılı bir şekilde anlatabiliriz. Çok fazla sormuş olduğunuz bir soru var. Kemer. Kemer meselesiyle de ilgili çok güzel çalışmamız olacaktır. Kemer neden geri sarmıyor? Kemerin geri sarması için ne yapabiliriz sorusunu cevaplayacağız. Bu konuda da hiç şüpheniz olmasın. Elimizden geldiği kadar çalışmaları devam ettirip sonuçlandıracağız. Videomuzu izlediğiniz için Opel Astra Türkiye Mahallesi olarak sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Çok daha ilginç ve güzel videolar sizlerle olacaktır. Sağlıcakla kalınız.